Merhaba sevgili arkadaşım. İlim ile İrfan kanalında kümeler konusuyla devam ediyoruz. Öğrenmek istiyorsan takipte kal. Evet sevgili arkadaşım. Kümelerde birinci dersimizde kümenin tanımını yapmıştık. Şimdi ikinci dersimizde kümelerde işlemler konusunu işliyoruz. Sevgili arkadaşım, burada küme ile alakalı bilmesi gereken kavramlarımız var. Nelerdir bunlar? 1. Birleşim. U şeklindeki görüntü dikkat edersen bir de kesişim işleminden bahsediyoruz sevgili arkadaşım. Burada birleşim ne demektir, kesişim ne demektir? Bu arkadaşların ikisini de tarif edelim. Sevgili arkadaşım, bir A kümesi ile bir B kümesinin birleşiminden kasıt şudur. A kümesi ve B kümesi. Hem A'nın hem B'nin içerisinde bulunan bütün elemanları alıyorsun. Aynısından birden fazla varsa bir defa yazmak şartıyla yeni bir küme oluşturuyorsun. Bu oluşturmuş olduğun küme A ve B'nin birleşimidir diyoruz. A ve B'nin birleşimini sevgili arkadaşım şu şekilde tarif ederiz. 1. Bu arkadaşları böyle tarif edebiliriz. Aynı zamanda A kümesi ile B kümesi sevgili arkadaşım bunlar ayrı kümeler olabilir. O zaman ben bu arkadaşı A kümesi ve B kümesinin birleşimini şu şekilde de tarif edebilirim. Kırmızıların birleşimi şeklinde de ifade edebilirim. A kümesi ve B kümesi biri diğerinin alt kümesi olabilir sevgili arkadaşım. Biri A kümesi olsun, birisi B kümesi olsun. A ve B kümesinin birleşimini aldığımız zaman da ikisinin birlikteliğinden, ikisinin elemanlarını tek bir kümede yazarsak ne çıkar? A kümesinin direkt kendisi çıkmış olur. Biz bu arkadaşa ne diyoruz sevgili arkadaşım? Birleşim diyoruz. Bu olayın bir de kesişim boyutu var. Kesişim dediğimiz ifade ise şudur. Hem A'da hem de B'de olan ortak elemanlardan bahsediyoruz. Eğer bir ortak elemanları varsa bu kümelerin kesişimi vardır deriz. Yani şu anki yazmış olduğum görsele baktığın zaman A kümesi ile B kümesinin sevgili arkadaşım kesiştiği yer neresidir? Burasıdır. Burada arkadaşım elemanlar varsa bu kümenin kesişimin birer elemanı var demektir. Eleman yoksa sevgili arkadaşım bu iki küme kesişmiyor demektir. Kesişmeyen kümelerin görüntüsü nasıldır sevgili arkadaşım? Ayrık küme dediğimiz formattadır. Yani sevgili arkadaşım bunlar birbirine küsmüş gibi düşünürsen ayrı dünyaların insanları olarak bakarsan A kümesi burada, B kümesi burada. Var mı arada bir temas, bir kesişim? Yok. Dolayısıyla bunlar ayrık kümelerdir deriz. Şimdi bu kavramlarla alakalı örneklerimizi görelim sevgili arkadaşım.
Evet sevgili arkadaşım, sorumuza baktığımız zaman ne istiyor bizden görelim. A kümesi tanımlanmış yıldız, kare, çember, üçgen şeklinde. B kümesi tanımlanmış A harfi, yıldız, B harfi, üçgen ve nokta şeklinde C kümesini görüyorsunuz sevgili arkadaşım. Şimdi burada B kümesi ile ne istenmiş? A ve C'nin birleşimi ile birlikte kesişimi istenmiş. Ne demek istiyoruz? A ve C'yi birleştireceğim. Sonra B kümesi ile kesişimine bakacağım. Peki öncelikle işimiz ne? A ve C'yi birleştirmek. A kümesi ile C kümesini birleştirdiğimiz zaman ortak elemanlar bir defa yazılacak. Bakıyorum. A kümesinin elemanlarını yazalım. Yıldız yazdım. Hepsini yazayım A kümesinin. Çember var ve üçgen var. Şu an 4 tane yazdım. Bu arkadaşların tamamını yazdım. C kümesi. A'yı yazmış mıyım? Yazmamışım. O zaman ilave ediyorum. A'yı yazdım. 1'i yazmış mıyız? Yazmamışız. O zaman 1'i de ilave ettik. 2'yi yazdık mı? Hayır, yok. O zaman 2'yi de yazdık. Üçgen var mı? Evet var. Nokta var mı? Hayır, yok. O zaman A kümesi ile C kümesinin kesişimi burasıdır deriz. Peki bu küme ile B kümesini ne yapacakmışız? Kesiştirecekmişiz. Yani ortak elemanlar varsa o ortak elemanları yazacağız. Sevgili arkadaşım, A, B kümesinde olup da A birleşim C'de de olan elemanları hemen tarayalım ve görelim. Bakıyoruz. A'nın aynısı var mı burada? Var. Dolayısıyla kesişimin elemanını bulmuş olduk. Peki yıldızın aynısı var mı? Var. O zaman kesişimin bir elemanıdır. B elemanı var mı? Bakıyoruz, B elemanı yok. Üçgen var mı diye sorguluyoruz. Evet, üçgen burada da var. Peki nokta var mı birleşim kümesinde? Evet, burada da var. O zaman kesişim olarak yazacağımız küme, yani bizden istenen bu arkadaşın cevabı ne olmuş oldu sevgili arkadaşım? Yıldız, üçgen, A harfi ve nokta işareti olmuş oldu. Yıldız, üçgen, A ve nokta. Yıldız, üçgen, A ve nokta nerede var diye sorguladığımız zaman E seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Sevgili arkadaşım, diğer sorumuza bakalım. A kümesi 10'dan küçük olan doğal sayılarmış. B kümesi ise karesi 5'ten küçük olan tam sayılarmış. Sevgili arkadaşım, A kümesinin elemanlarına bakalım. Kimlerdir? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onu alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. 10'dan küçük olan doğal sayılar.
Peki B kümesinin elemanlarına bakalım. Karesi 5'ten küçük olan neler? Tam sayılar. Tam sayının içerisinde negatif var mı? Var. Sevgili arkadaşım önce pozitifleri ve 0 yazayım. 0'ın karesi evet 5'ten küçük. 1'in karesi 5'ten küçük. 2'nin karesi 5'ten küçük. 3'ün karesi 5'ten küçük değil, büyük. O zaman pozitif olarak bitti. Aynı mantıkla eksi 1'in karesi de 5'ten küçük. Eksi 2'nin karesi de 5'ten küçük. Eksi 3'ün karesini aldım. 9 yaptı. 5'ten küçük değil. O zaman bitti. Şimdi istenen ne sevgili arkadaşım? A kümesi ile B kümesinin birleşiminin eleman sayısı. Şimdi A kümesi ile B kümesinin birleşimini düşünürsek ne yapmam gerekiyor? A kümesini ve B kümesi ortak bir havuza dökmem lazım. A'da olanlarla B'de olanların tamamını bir havuzda yazacak olursam aynı eleman iki defa yazmamak adına sevgili arkadaşım yapacağımız hareket ne olur? Şimdi sana hemen bunun izahını şöyle yapayım. Dikkat edersen bu 0 A'da var. 1 var. 2 var. Doğru mudur? Evet. Peki ekstradan A kümesinin üzerine ilave edeceğim, yapıştıracağım elemanlar kimlerdir? Yani daha doğrusu birleşimin içerisine atacağım ekstradan elemanlarımız bunlar mıdır? Evet. O zaman bana neyi soruyor? Eleman sayısını soruyor. Eleman sayısını sorduğu için SA birleşim B kümesinin eleman sayısını yazmak için burada 10 tane eleman var. 2 tane de buradan geldi. Dolayısıyla kaç tane yaptı demektir? 12 tane yaptı demektir. Peki sevgili arkadaşım kesişimin eleman sayısını sormuş. A kümesi ile B kümesinin kesişimi demiş. Kaç tane elemandır? Dikkat ederseniz 0 bir önce ne yaptık? Orada vardı. A'da vardı. 1 de A'da var. 2 de A'da var. O zaman bunlar kesişimin elemanlarıdır. Kaç tanedir? 3 tanedir. Benden istenen ne? Birleşimin eleman sayısı ile kesişimin eleman sayısı olan 3'ü toplamam isteniyor. O zaman sonuç 15'tir deriz sevgili arkadaşım. Gelelim diğer sorumuza. A kümesi ve B kümesi boş kümeden farklıymış. Ne? Kesişimi. Yani bunların ortak elemanları var mıdır? Vardır. A ve B kümelerinin eleman sayıları sırasıyla 7 ve 5'miş. Şimdi sevgili arkadaşım ne demiş ne vermiş? A kümesi ile B kümesinin eleman sayılarını vermiş. Bu arkadaşın eleman sayısı 7. B kümesinin eleman sayısını vermiş. Bu arkadaşın eleman sayısı 5. Demiş ki A kümesi ile B kümesinin kesişimi var. Böyle düşünebilirim. Peki istenen ne sevgili arkadaşım? A kümesi ile B kümesinin birleşimini istiyorum. En büyük değeri ile en küçük değeri. Sevgili arkadaşım birleşimle alakalı konunun başında 3 tane görüntü çizmiştim. Bir tanesi bu görüntüydü. Bir tanesi ayrık olma durumundaki birleşim manasına gelirdi. Bir tanesi ise biri diğerinin nesiydi? Alt kümesi şeklinde olan görüntüydü. Şimdi burada harflendirmedim bu görüntüyü. A ve B diye yazmadım. Sebebini hemen izah edeyim, ondan sonra yazayım. İstenen ne?
A birleşim B'nin eleman sayısının büyük olmasını istiyor isek kesişim ifadesini ne yapmamız lazım? Hiç düşünmememiz lazım. Ama demiş ki A kümesi ile B kümesinin kesişimi boş kümeden farklıdır demiş. Şimdi boş kümeden farklı dediğinden dolayı elim kolum biraz bağlandı. Hangi durumdan dolayı? Sevgili arkadaşım boş kümeden farklı dediğinden dolayı bu arkadaşların kesişimi boş kümedir. O zaman ne oldu? Bu durumu ne yapamayacağım? Alamayacağım. Peki en büyük durumda eğer bu şartı koşmasaydı A kümesi 7 eleman buraya, 5 eleman buraya diyecektim. 7 ile 5'i bir toplayacaktım. 12'yi işaretleyecektim. Ama yok. Peki en büyük yapmak için diğer alternatif ne? Diğer alternatif de budur. Yani buradaki görüntüdür. Dolayısıyla yapacağım şey ne? Kesişimi en az yapmak. Kesişimi en az yapmak istiyorsam buraya bir tane eleman yazarım. A kümesi 7 elemanlıydı. O zaman <coughs> A'nın B'den farklı olan kaç tane elemanı var demektir? 6 tane kaldı demektir. B'nin de 5 tane elemanı vardı. Buraya 4 tane kaldı demektir. O zaman A birleşim B ifadesinin maksimum değeri sevgili arkadaşım ne oldu demektir? Birleştirdiğimiz zaman maksimum eleman görüntüsü topladığım zaman ne olur? 11 olur. Yani buradaki tüm sayıların toplamı olmuş oldu. Peki minimum yapmak istiyorum. Minimum yapmak istiyor isem o zaman da sevgili arkadaşım son durumu görürüz. Yani bu arkadaş yaparız. Peki buradaki olayın esprisinde ne var sevgili arkadaşım? Onu da ifade edelim. A kümesinin eleman sayısı 7, B kümesinin eleman sayısı 5. O zaman A kümesi B kümesini kapsasın deriz. O zaman A dışarıda, B içeride olur. Bu arkadaşın 5 tane elemanı var. O zaman A'nın B'den farklı 2 tane elemanı var. Sen bu arkadaşları birleştirdiğin takdirde, yani hepsini bir araya getirip birleştirdiğin takdirde birleşim kümesi işaretlemiş olduğumuz rengin, yani mor rengin olduğu yer olmuş oluyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşım yapacağımız hareket ne oldu demektir? Birleşimin eleman sayısı aynı zamanda A kümesinin eleman sayısı olur. Dolayısıyla 7 olur. İkisinin toplamı sorulduğundan dolayı ne oldu demektir sevgili arkadaşım? 18 oldu demektir. Sevgili arkadaşım, kümelerde birleşimle alakalı bilinmesi gereken temel kavramlardan bir tanesi de iki tane elemanın birleşiminin tarifi. Biz bunu biraz önce ifade etmiştik. Yani bu arkadaşı ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Yani eleman sayılarının toplamı ifadesi karşımıza gelir. Bunun genel durumu zaten söylemiştik. Şu görüntünün kendisi olmuş oluyor. Yani A kümesi burada, B kümesi burada dersek. Eleman sayısı olarak SA dedik, topladık. Artı SB dedik, topladık. Dikkat edersen ne oldu? Bu arkadaş neden çıkartıldı? A kümesinde burayı aldık dikkat ederseniz. B kümesinde de burayı aldık. İki defa hesaba katılmış oldu. O nedenle bir defa çıkartılmış oldu.
Üçlü görüntüyü de arkadaşım benzer bir şekilde yapabilirsin. Burada da yine A kümesi, B kümesi ve C kümesi dersin. SA dedin, buraya aldın. SB dedin, buraya aldın. SC dedin, buraya aldın. Dolayısıyla şu hareketleri yapmış oldun. SA derken ve SB derken buradaki kesişimi iki defa hesaba kattın. Bir defa çıkartman lazım A kesişim B'yi. Bu arkadaşı B ve C kesişimin, B kesişim C'nin olduğu yeri iki defa hesaba kattın. Bir defa çıkartman lazım. A kesişim C'nin olduğu bu noktayı iki defa hesaba kattın. Bir defa çıkartman lazım. Şimdi ne yaptık? Bu üç tane kırmızı bölgeyi ne yapmış olduk? 3 defa çıkarttık. Bu şu demektir. En göbek merkezde olan, işaretliyorum orayı. Merkezde olan üçünün kesişimi olan yer sevgili arkadaşım kaç defa çıktı demektir? Orası tam da gözükmedi. 3 defa çıktı demektir. Dolayısıyla senin bunu ne yapman lazım? Bir defa da tekrar eklemen gerekir. Şimdi sevgili arkadaşım örnek üzerinde bu bilgiyi hemen görelim. M kümesinin eleman sayısı 4'müş. Yani S, M ifadesi eşitmiş 4. N kümesinin eleman sayısı ise sevgili arkadaşım, parantezi kapattık. Bu da 10'a eşitmiş. M birleşim N kümesinin eleman sayısı 12 olduğuna göre, yani S, M birleşim N'nin eleman sayısı 12'ymiş. İki tane küme olduğundan dolayı yukarıdaki birinci görüntüyü kullanacağız. Ne soruluyor? Dikkat ederseniz kesişim kümesi soruluyor. Peki S, M birleşim N ifadesini nasıl yazıyoruz? SM artı SN kümesi eksi S, M kesişim N şeklinde ifade ederiz. Bu arkadaşı 12 olarak vermiş. Bu arkadaşı M kümesi eleman sayısını 4. N sayısının eleman sayısını 10 olarak vermiş. Kesişimi biz bilmiyoruz. Zaten sorulan kısım burasıydı. Yazdık. 14 etti. 12 ifadesi eşitmiş 14 eksi S M kesişim N. Sevgili arkadaşım 14'ten kaç çıkartırsak 12'yi buluruz. 2'yi. Dolayısıyla kesişimin eleman sayısı 2'dir deriz. Soruyu öncelikle okuyalım. Ne demiş? A ve B ayrık kümelerdir. Ne demek ayrık küme? A kümesi ile B kümesi birbirine küsmüş. Yani A kümesi ile B kümesi birbirinden uzakta, ayrılar. Dolayısıyla bunların kesişimi boş kümedir. Kesişimi yok. Peki ne demiş? SA'yı vermiş, SB'yi vermiş, SA birleşim B nedir demiş. O zaman SA birleşim B dediğimiz ifade kim olmuş olur? SA artı SB. Yani sorunun içerisindeki x'leri görünce panik yok. Verilen ve isteneni bir irdelediğin takdirde basit bir şekilde cevap gelecektir. 3 eksi 5x geldi. B kümesinin eleman sayısı da 5x artı 9'du. Gördüğün gibi 5x'ler gitti. 3 artı 9'dan ne geldi sevgili arkadaşım? Tabii ki 12 ifadesi geldi.
Tümleme işlemi şudur. Bir kümeyi evrensel kümeye tamamlayan demektir. Neymiş? Bir kümeyi evrensel kümeye tamamlayan, bütünleyen demektir. Yani bir A kümesiyle A'nın tümleyenini bir araya getirdiğim zaman bana neyi verecek? Evrensel kümeyi verecek diyoruz. Peki A'nın tümleyenini neyle gösteriyoruz sevgili arkadaşım? Yine A harfini kullanıyoruz ama buradaki görselimize dikkat ederseniz A'nın tümleyeni A üssü şeklinde ya da A üzeri çizgi şeklinde gösteriyor. Ama bizim genelde kullandığımız şey nedir? A'nın tümleyeni A üssü çizgi şeklindeki görüntüdür. Buradaki olayın mantığı ne? A kümesini evrensel kümeye tamamlayan demektir. Şimdi A kümesi burası olsun. Yazdım. Evrensel küme üzerinde çalışılan en büyük küme olduğuna göre sevgili arkadaşım. Şimdi evrensel kümeye tamamlayan dedik. A sarıyla gösteriyorum. A kümesinin sınırları içerisindeki tüm elemanlar burada. A kümesi burası. Evrensel kümeye tamamlayan dediğimiz zaman kırmızı çizgilere tamamlayan dediğimiz yer ise bu bölgedeki tüm elemanlardır deriz. Tabii bütün her yeri boyama şartını istemezseniz eğer, hadi bakayım yazdık, burayı da boyadık, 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 buraya kadar geldik. Morla göstermiş olduğumuz yere ne diyeceğiz? A'nın tümleyeni diyeceğiz. A kümesiyle A'nın tümleyenini siz bir araya getirdiğiniz zaman neyi bulacaksınız? Evrensel küme. Evrensel kümeyi de bu şekilde gösteriyoruz. Şimdi bilinmesi gerekenler neler? A'nın tümleyeninin tümleyeni A kümesinin kendisidir. Bunu mutlaka bilmen gerekiyor. Boş kümenin tümleyeni evrensel kümedir. Evrensel kümenin tümleyeni boş kümedir. A kümesi ile A'nın tümleyeni birleştirirsek ki biz burada yaptık zaten görüyorsun. Evrensel kümeyi verir. A kümesi ile, bak burası çok önemli. A kümesi ile A'nın tümleyenini kesiştirdiğin zaman boş kümedir deriz. Eleman sayısı olarak da baktığımız zaman A kümesinin eleman sayısı ile tümleyenin eleman sayısının toplamı sana ne veriyormuş? Buraya dikkat et. Evrensel kümenin eleman sayısını veriyormuş. Sevgili arkadaşım, A kümesi, B kümesi ve C kümeleri verilmiş. E evrensel küme olarak denmiş. A, B, C evrensel kümenin nesiymiş? 3 tane alt kümesiymiş. Ne verilmiş, ne isteniyor? SA, evet, B'nin tümleyeni, SB, SA'nın tümleyeni. Sevgili arkadaşım, biraz önceki slaytta bir eleman sayısı hikayesinde ne yapmıştık? A kümesinin eleman sayısıyla onun tümleyeninin eleman sayısı sana neyi veriyordu? Evrensel kümenin eleman sayısını veriyordu. Şimdi şurada güzel bir toplama hareketi yapacak olursak. Bak sevgili arkadaşım, SA, SA'nın tümleyeni toplarsan sana neyi veriyor? SE'yi veriyor. Bir tane SE geldi mi? Geldi. Peki sevgili arkadaşım, SB ile SB'nin tümleyeni toplarsam ne yapar? 1 SE de oradan mı gelir? Şimdi sol taraftaki grubun toplamından elde edilen değer 2 tane SE. Peki sağ tarafı toplarsam ne oldu? 3. 17 de burada var. 20 etti. Peki 2 tane evrensel küme sevgili arkadaşım, 2 tane evrensel küme 20 ise evrensel kümenin eleman sayısı ne demektir? 10 demektir. Peki senden ne istiyor? C sayısının tümleyeni eleman sayısını. Şimdi aynı kuralı burası için çalıştırsak C'nin eleman sayısı artı C'nin tümleyeni eleman sayısı sana neyi verecekti? Evrensel kümenin eleman sayısını. C'nin eleman sayısını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 yani 5 tane. Artı SC'nin tümleyeni kim eşittir? Evrensel kümenin eleman sayısını bulduk. 10'du. O zaman 5 ile neyin toplamı 10'dur? Tabii ki 5'in diyeceksin. Dolayısıyla C'nin tümleyeni eleman sayısı da 10'dur deriz. Sevgili arkadaşım, De Morgan kuralıyla devam ediyoruz. De Morgan kuralı ne demektir? Görelim. Birleşim ve kesişimin tümleyeni manasına gelir. Yani A birleşim B'nin tümleyenini A'nın, dikkat edersen A'nın tümleyeni kesişim birleşime, birleşim kesişime dönüşüyor. Burada dikkat edersen ne oldu? Birleşim kesişime döndü. B, B'nin tümleyene döndü. A kesişim B'nin tümleyeni ne oldu? A'nın tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeni şeklinde karşımıza gelmiş oldu. Sevgili arkadaşım, burada ne var? SE yani evrensel kümenin eleman sayısı 40 olarak verilmiş. Burada S A'nın tümleyeni, kesişim B'nin tümleyeni. Şimdi sevgili arkadaşım, A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni ne demektir? Bu arkadaş A birleşim B'nin tümleyeni demektir. Peki bu arkadaşın eleman sayısı sana ne olarak sunulmuş? Onu da görelim. 12 olarak sunulmuş. O zaman birleşimin tümleyinin eleman sayısı 12 ise bir önceki örnekten hatırlarsan o zaman S A birleşim B'nin eleman sayısı ile S A birleşim B'nin tümleyinin eleman sayısı bana neyi verecekti? Evrensel kümeyi. Peki sevgili arkadaşım, burası 12'ymiş. Artı bunu bilmiyorum, soruyor bana, x olsun. Burası da kime eşitmiş? 40'a eşitmiş. O zaman 12'yi karşı tarafa uçurduğumuz zaman ne gelecektir? 40 eksi 12 ifadesinden 28 gelecektir. O zaman birleşimin eleman sayısı kaç oldu demektir? 28 oldu demektir diyoruz. Evet sevgili arkadaşım, bu son sorumuzla birlikte kümelerin ikinci dersini bitirmiş olduk. İlim ile İrfan kanalına abone olmadıysan abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutma diyorum. Hoşça kal.